Bir kardeşimiz Mehmet Uğur'la Vinal 3000 beğeni gelecek demiş. Lan oğlum gelmiyor ki bu beğeniler, boşu boşuna yazıyorsunuz ha. Moda doğru inişimizi gerçekleştirdik. Mehmet abiyle win alacağız.
Selamünaleyküm.
Yelek yok ama sorun yok. Allah. Onu akladım. Sen de bayıl.
Tamam.
Oo, canım az, canım az, canım az.
Onun canı az mı?
Bilmiyorum, benim canım az. Helal helal.
Tamam ikisi de gitti.
Woo. Lan manyak adam.
Gördün değil mi bak elemanı? Kaçıyor manyağın oğlu.
Oh.
Oo.
Groza AVM. Arkadaşlar sizin bütün görevlerinizi yapmaya çalışıyoruz. Bari 2000 like'ı görelim. Uzun zamandır görmüyoruz. Aa, atladı soldan. Woo. Uf.
Oy. Üst katta hala.
Kaçma lan.
Bir canı var.
Woo.
Anam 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 anam. Taşla taşla taşla.
Bomba çektim, bomba çektim. Uf.
Bir yere çıkmış.
Tek kalmış, tek kalmış.
Güzel pikliyor eleman, güzel pikliyor.
Uy. Görüşürüz ve görev tamam.
Helal.